Selim amca parktaki çocuklara yüz altmış beş fındığı paylaştırdı. üç fındık daha olsaydı her çocuğa yirmi dört fındık düşecekti. Buna göre parkta kaç çocuk vardır? Şimdi Selim amcanın yüz altmış beş tane fındığı var. E, üç, üç tane daha fındık olsaydı her çocuğa eşit miktarda düşecekmiş. O zaman o üç taneyi de eklersek kaç tane fındık olur? yüz altmış sekiz. Yani Selim amcanın elinde yüz altmış sekiz tane fındık olsaydı her çocuğa, şöyle diyelim, yüz altmış sekiz tane fındık olsaydı her çocuğa ne kadar düşecekti? yirmi dört tane düşecekti. O zaman her çocuk, şuradaki çocuk sayısını bulmamız lazım. Kaç tane çocuk var? Onu da yüz altmış sekizi yirmi dörde bölerek bulabiliriz. yüz altmış sekizi yirmi dörde bölelim. birde yirmi dört yok. on altıda yirmi dört yok. O zaman yüz altmış sekizde yirmi dörde bakıyoruz. yedi kere desek yedi kere dört yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere iki on dört, iki daha on altı. Evet, o zaman demek ki kaç tane çocuk varmış? yedi tane çocuk var.